Acele etmek, hızlı davranmakla ilgili deyimler. Aceleye getirmek, dara getirmek, bir işi üstün körü özenmeden yapmak, adımlarını sıklaştırmak, hızlı adımlar atarak yürümek, ivmek, acele etmek, ağır ol, acele etme, yavaş ol anlamında kullanılan söz. Ardından, arkasından atlı kovalamak, bir işi yaparken çok hızlı davranmak, acele etmek, gereksiz bir telaşla yapmak. Ateş almaya mı geldin? Uğradığı yerden hemen gitmeye kalkan kimseye sitem olarak söylenen bir söz. Atlayıp gelmek, hemen gelmek, çabuk yetişmek. Bugünden tezi yok, hemen şimdi. Canı canına, canı içine sığmamak, sabırsızlanmak, acele etmek. C demeye mi geldin? Neden bu kadar acele ediyorsun anlamında kullanılan söz. Dara gelmek, aceleye gelmek, dara getirmek, ivecen davranmak, acele ettirmek, aceleye getirmek, demeye kalmamak, birden olmak, hemen yapılmak, hemen gerçekleşmek, söylemeye, yapmaya fırsat olmamak, eli ayağı dolaşmak, eli ayağına dolaşmak, telaş, korku ve heyecandan yürüyüşünü, yapacağı işi şaşırmak, elini çabuk tutmak, hızlı davranmak, acele etmek, fırtına gibi ivecen, telaşlı, aceleci kimse, fişek gibi çok büyük bir hızla, gümrükten mal kaçırır gibi, yangından mal kaçırır gibi telaşla, aceleyle ve herkesten gizlemeye çalışarak, ha deyince istenilen anda, o anda hemencecik iki ayağını bir pabuca sokmak, birini çok sıkıştırmak, bir işi çabucak, bir işi çabucak yapıp bitirmesi için kişiyi zora sokmak, kabuksuz yumurtlamak, bir işi aceleyle yapıp eksik kalmasına yol açmak, kelle götürmek, acele davranmak, kelle koşturmak, gereğinden çok acele etmek, kendini dar atmak, güçlükle ve ivedi olarak bir yere sığınmak, kaçmak, kuş kanadıyla gitmek, çok hızlı gitmek, kuşun kanadıyla haber salmak, en hızlı bir biçimde haber vermek, ok gibi fırlamak, Ok yerinden fırlamak, pergelleri açmak, uzun ve hızlı adımlarla yürümek, acele etmek, savuşup gitmek, ilgi çekmeden gizlice aceleyle ayrılmak, şimdiden tezi yok, bir an bile gecikmeden hemen şu anda, şimşek gibi çok hızlı, tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun, İşin bu denli acele ve önemli mi anlamında kullanılan söz. Tetik durmak, hazır ve uyanık bulunmak. Tetik üstünde beklemek, hazır, dikkatli, uyanık bulunmak. Tetikte olmak, tırıs gitmek, hızlı hızlı yürümek, yangından mal kaçırır gibi bir işte gereksiz telaş ve ivedilik göstererek herkesten saklamaya çalışarak, yarından tezi yok. Hemen yarın gecikmeksizin, yel gibi çok hızlı bir biçimde, çabucak, hızla, yel yeperek, yel yepelek, yelken, kürek, aceleyle, telaşla, yıldırım gibi çok hızlı bir biçimde, yumurta kapıya dayanmak, yapılacak iş için geriye çok az zaman kalmak, zaman ile yarışmak, hızlı hareket etmek. Açıklamaya girmeden acele etmekle, hızlı davranmakla ilgili deyimler. Aceleye getirmek, dara getirmek, adımlarını sıklaştırmak, ağır ol, ardından atlı kovalamak, arkasından atlı kovalamak, ateş almaya mı geldin, atlayıp gelmek, bugünden <clears throat> tezi yok. Canı canına sığmamak, canı içine sığmamak. C demeye mi geldin? Dara gelmek, dara getirmek, demeye kalmamak, eli ayağı dolaşmak, eli ayağına dolaşmak, elini çabuk tutmak, fırtına gibi, fişek gibi, gümrükten mal kaçırır gibi, yangından mal kaçırır gibi, ha deyince iki ayağını bir pabuca sokmak, kabuksuz yumurtlamak, kelle götürmek, kelle koşturmak, kendini dar atmak, kuş kanadıyla gitmek, kuşun kanadıyla haber salmak, ok gibi fırlamak, ok yerinden fırlamak, pergelleri açmak, savuşup gitmek, şimdiden tezi yok, şimşek gibi tabakhaneye bok mu yetiştiriyorsun, tetik durmak, tetik üstünde beklemek, tırıs gitmek, yangından mal kaçırır gibi, yarından tezi yok, yel gibi yel yeperek, yelken kürek, yel yepelek, yelken kürek, yıldırım gibi yumurta kapıya dayanmak, zaman ile yarışmak.